Arkadaşlar merhaba. Gayri resmi tatilime başladım. Çok hak ettiğim için. Sınavlar yordu malum. Abimlere geldim. Hoş geldin değil mi abi?
Hoş geldin yenge.
Arkadaşlar şimdi köyüme gidiyoruz. Bakalım özlemiş miyim? Bence özlemedim. Ama ilerleyen vakitlerde göreceğiz. Belki yolda biraz hüzünlenirim falan. Çocukluk anılarım aklıma gelir derim. Ah be köyüm. Çok güzeldim. Yani şu an abi. Dedemlere geldim arkadaşlar. Ellerimden kahve içiyor. Beğendin mi dede?
Beğendim. Nereye ora? Nereye ora?
Video.
Tamam da kime çekiyorum?
Kendime anı. <laughs> Afiyet olsun. Günaydın arkadaşlar. Bugün Gossip Girl'e başladım. Yine. Yani umarım bu sefer bitirebilirim. Umarım. Arkadaşlar emin değilim ama bugün gerçekten Süreyya Hanım'ın inanılmaz değişimine şahit olabilirsiniz. Şu an ben de emin değilim. Ama videonun ilerleyen kısımlarında göreceğiz ne olacağını. Artık hocalarını değiştir demeyin, üşeniyorum arkadaşlar. Değiştiririm bir ara muhakkak. Neyse, görüşürüz sonra. Bay bay. Arkadaşlar kaşlarımı aldırdım ama max değişimim bu. Yani sadece biraz kızardım. Yani Süreyya Hanım'ın inanılmaz değişimi bu kadardı. Teşekkürler. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyorum sonucu. Buraya bak.
Na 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 diva is a female.
Yine saygımdan çaldığı için overthinking saatim geldi arkadaşlar.
Yani öyle hani turuncu bakır falan boyamadım saçımı. Şurayı falan boyadım ben.
Heyecanlıyım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Sonucu çok merak ediyorum. Neredeyse sonuca yaklaştık arkadaşlar. Beklemede kalın. Arkadaşlar saatler sonra saçım bitti. Şu an karanlık olduğu için belli olmuyor. Ama bayağı iyi hissediyorum. Çok çok hoşuma gitti. Süreyya Hanım bu sefer gerçekten değişti. <laughs> Motivasyonum çok yüksek olduğu için ben ebebe oynuyorum.
Herkese koyacağım. Vazgeçme arkadaşlar, koymayacağım çünkü yanlışlıkla dalgınlığıma denk gelip Van Van'ı banladım. Benim main'im Van Van. Layla'ya kaldık. <laughs> Abim o kadar evlendi, büyüdü, gitti. Ama hala Akasya Durağı izlemeye devam ediyor. Bugün <laughs> sadece bir akrabamıza gideceğiz. Onun dışında öyle. Sabah da ne yaptığımı sorarsanız eğer Gossip Girl izledim. Sarıyor şimdilik. Daha birinci sezon bitmedi. Ama bakacağız. Daha güzel olur umarım. İlerleyen bölümlerde. Bu kadar. Arkadaşlar bugün çok az MLBB oynadım. Biraz sinir stres biriktirmem lazım. Ara vermeden MLBB'ye gireceğim. <laughs> Eğer isterseniz bugün size oyun videosu da çekerim. Çekebilirim, evet. Günlük kaos ihtiyacım için gelin evi izliyoruz arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Sanırım dün hiçbir şey çekmedim. Bugün çekmek aklıma geldi. Çünkü alışverişe gidiyoruz. Bugün alışveriş günü. O yüzden ufak tefek şeyler çekebilirim. Unutmazsam. Umarım unutmayacağım. Arkadaşlar ben yine dışarıda çekmeyi unutmuşum. O yüzden şimdi aldıklarımı gösterebilirim diye düşündüm. Böyle bir dudak nemlendiricisi aldım. Böyle şeyler çok iyi değilim. Sadece gösterip geçeceğim. Bakın, bakın. Fiş. Sünger var. Böyle deniz atlı. Bu tarz kolyeleri çok seviyorum. Boynumdaki de bir saniye. Yunus balıklı. Pamuk. Yüz maskeleri. Ucuz diye aldım. <laughs> Umarım yüzümde bir şeyler çıkmaz. Çantamda bulundurmak için minik bir tarak. Şöyle bir bardak. Kupa. Bu Friends temalı. En sevdiğim dizidir bu arada arkadaşlar. Bilmeyenler bilsin yani. Ve o ikonik söz.
We were on a break!
El kremi almışım. Bunu gösterdim mi? Bilmiyorum. Başka? Bir de son olarak bu. Bunu başka bir videoda birlikte öreceğiz arkadaşlar. Beklemede kalın. El becerilerimi görün. Tamam mı? <laughs> Yüzyılın buluşması. Bakın kim var, özlediniz mi? Kendini tanı, sen kimsin?
Efendim merhabalar. Ben yarışmaya Karabük'ten katılıyorum. Çok heyecanlıyım. Çünkü çok yüzyılın buluşması. Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Ben vermiyorum biliyor musun?
Biliyorum.
Artık ben de biliyorum.
Geleyim mi?
Ha?
Şu mavi şeyler.
İyi mi?
He?
İyi mi?
Ne?
Boş ver.
İyi iyi. Dayı kopacak.
Ben yapamayacağım.
Yapacak.
<laughs> Yapamıyorum.
Bak beni çekiyor şu an.
Dur.
Ulan duramıyorum.
Gidiyorum. Aa tamam, sıkıntı yok. Dengedeyim. Benimle geçirdiğim zamanı, duygu ve düşüncelerini paylaşacaksın.
Yıllar yıllar önceydi.
Şimdi söyle, bana ibret oldun mu?
İbret oldum mu derken?
Ders verdin mi?
O ne demek ya?
Kısas.
Benim haddim değil ki. Ben kimseye kısas ya da
Nasıl yani? Arkadaşlar parlıyorum.
şarjım yok biliyor musun?
Arkadaşlar depolama alanım bittiği için Ömer'den devam ediyoruz. <laughs>
Kameranın farkına çok takılmayın. Vivo.
Yok, güzelmiş bu arada.
Değil mi benim?
Parlak.
Farkı.
Benimki karanlık çekiyordu.
Bunda da FPS 12.
Ya da senin ışığından mı? <laughs>
12 FPS falan yani bu kamerada.
Yani.
Kendini çek kendini.
Ya konuş artık. Konuş.
Ben ne diyeceğim?
Bu ben. Bu da Ömer.
Açtırma seni. Merhaba.
Bu da bir.
Videoya koyacağım mı onları?
Evet.
YouTube videosuna.
Evet.
Tamam.
<laughs>
Hayır, günlerdir, videolar, haftalardır kendimi bekliyorum orada. Birazcık bir kesit olsun göremiyorum ya. Adama nasıl koyuyor biliyor musun? Ama bu söylediklerimi koymayacaksın değil mi?
Koyacağım.
<laughs>
<laughs> Bunları da koyacağım.
Tamam ama kendini de çekmen lazım. Vlogger böyle olmaz. Millet seni görmek için geliyor. Beni görmek için gelmiyor.
Sanmıyorum ya. Ben biraz şey takılıyorum. Merhaba. Bay bay.
Evet, 3 dakikalık videolar olunca 3 dakikalık videolar olunca bak böyle çekebiliyorsun kendini.
Aa.
Bak ben de varım, sen de varsın. Sen aşağıdan tuttuğun zaman da böyle gözüküyoruz biz.
Senin sayende videom uzadı.
Nasıl videomuz?
Normalde 2 dakika <laughs> olacaktı.
Değil mi? <laughs> Ben 10 dakikaya tamamlar para kazandırırım sana bu arada konuşa konuşa.
<laughs> Şimdi
Benim motorda çektiğim videoların hepsini sana <laughs> vereyim.
<laughs> olur. Araya beni kesit olarak.
Böyle bazen kameraya köprüden geçtik ya.
Köprü. Aa doğru, tamam, videoda izlerim.
Evet. Basket sahasına girebiliriz ama.
Top yok.
Kerem neredesin ya?
<laughs>
<laughs> Hayır.
Bunu da koyacağım.
Videoyu ben atacağım sana. Keserim orayı.
Kesersen
He?
hocadan tiramisu videonu isterim.
Hangi hocadan?
Hangi hocaya yapmıştın?
Bilmiyorum ki.
Almanca, İngilizce?
Bilmiyorum ki. Tiramisu videosunun komplesi bende var bu arada.
Kerem'le yaptığın makarna. Günaydın arkadaşlar. Bugün yengemle ve abimle son günüm. Abim yok gerçi işte. Yengemle son günüm. Çok güzeldi. Ama her güzel şeyin bir vedası var biliyorsunuz ki. Bugün dönüş vakti yani.
Arkadaşlar evime geldim. Ve ne yapıyorum? MLB oynuyorum. Tabii ki de. Birazdan kuzenim gelecek. Videonun geri kalan kısımlarında onunla tanışacaksınız. Arkadaşlar uykumdan uyandım. Nisalar geldi. Şu an tabletle oynuyor. <laughs> Piyanist olacak. Ay çok karanlıktayım. Ay yüzüm şişmiş. Arkadaşlar günaydın. Nisa ile bizi <laughs> ekmek almaya yolluyorlar sabahın köründe. Ne düşünüyorsun Nisa? Ha bu arada da Nisa ile kavuştuk biz. Ben o geldiğinde uyuyakaldım ama Nisa sorun etmedi değil mi?
Yok.
<laughs> Arkadaşlar Nisa ile piyasa yapıyoruz da benim boyum Nisa'ya yetmediği için <laughs> çekiyorum. Dur ya, geç geç geç. <laughs> Nisa bugün benim özel tripodum. <laughs> Kameramanlık mesleği nasıl, kamera olmak nasıl bir his?
<laughs> Çok çok iyi.
Oha! Kameramanım var. Çok heyecanlandım şu an. Çok güzel bir hismiş bu. Bugün hep beni sen çekeceksin. Anlaştık. Ve caddeyi mi çekiyorsun?
He.
Burası <laughs> Kırmızı Cadde arkadaşlar. Bilmiyorum ki. Çünkü coğrafyayla çek dediğimde çekersin. Nisa'yı tüm Bartın'ı gezdirdim. Hem de 5 dakikada çünkü dümdüz. Ve bu kadar. <laughs> Çorapla aldık. Der misin? Ama kalemlere ilgin yok. Biliyorum bu. Sarışınlık yakışmış mı? Bartın çileği de meşhur bu arada. Çilek festivali falan oluyor ama ben gidemedim geçen. Korkma şimdi. Sadece atla. Koşmana gerek yok. Relax olacaksın baba. Karaoke mikrofon. Senin ne ilgini çeker? <laughs> Fenerbahçe takım. Nisa. Nasıl çekiyorsun merak ediyorum. Hemen çekince. Bu tarafa gitmek ister misin? Pek bir şey yok. Züccaciye gibi bir yer var. <laughs> Senin boyun kaç şimdi? Kaçtın göster.
1.70.
<laughs> Tutayla kameramanı.
Ne yapıyorsun? Ben bu taraflara hiç gitmedim. Ne var bilmiyorum. Güzel yeter. Ne? Ne? Hadi gel. Korkuyorum.
Ee?
Bu video uzun olacak da nasıl editleyeceğim diye düşünüyorum. İlk defa bu kadar uzun videosu oluyor. Nisan.
Şu an her yer otel bulduk.
<clears throat> Arkadaşlar güldüğüm şey Nisan'ın esprileri. Ama sizinle paylaşmayacağız. <laughs> Çünkü sadece kendimiz gülelim diye varlar. Değil mi Nisa? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi Nisa'yla bir oyun oynayacağız. Modunu yakala diye bir şey. Bu da ne? Modunu kapmaca. Bu oyunu en son
TikTok'ta görmüştüm.
hayır, şey videosunda oynamıştık. Piknik videosunda. Hatırlıyor musun o videomu? Şimdi tekrar oynayacağız. Aslında bu oyun tam Ömer'le oynamalık bir oyun. Bir gün seninle de oynayacağız Ömer. Söz veriyorum. Flörtün hiçbir açıklama yapmadan her yerden engellemiş. <laughs> Ben anlamadım. <laughs>
Yani ben çok kullanmıyorum öyle şeyler ama.
Bugün son paketim demişsindir ama ertesi gün yine almışsındır. İkimiz de içmiyoruz.
Aynen.
<laughs> Bu Ömer. Biz oyunu bir tık değiştirip şey yapma kararı aldık. Ortaya resimleri koyacağız. Resme göre yazıyı atacağız. Çünkü bitirdik diğer türlü her türlü. <laughs> O yüzden oyunu döndürüyoruz.
<laughs> Oyunu ezberlediğimiz için.
Arkadaşlar davaya başlıyoruz. <laughs> Heyecanlı mısın Nisa?
Çok.
Arkadaşlar bilmem kaçıncı saatimizdeyiz ama hala bulamadık ve sıfır ilerleme, sıfır. Karanlık. Arkadaşlar davamız bitti. Katil sudaymış. Bilmeyenler için. <laughs> 3 saat sürdü bitirmemiz. Ama başardık.